Merhaba Sektörün Aynası izleyicileri. Sektörlere yolculuğumuz Kuşadası'nda City Otel'de devam etmekte. Ve şu an yanımızda otel sahibimiz Ramazan Saybaş bulunmakta. Merhabalar Ramazan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş geldiniz. Teşekkür ettim. Memnun oldum.
Biz teşekkür ederiz. Ramazan Bey, öncelikle sizi tanımakla başlayalım. Ramazan Saybaş kimdir?
Efendim ben e, bin dokuz yüz doksanda yurt dışından kesin dönüş yaptım. E, yirmi üç senedir bu hizmeti veriyoruz. Ailecek otelimizi çalıştırıyoruz. E, genelde müşterilerimiz e, Hollanda'dan, Almanya'dan, hani yabancı olarak diyelim size. E, yerli müşterimize yani daha da e, çok müşterimiz var. İstanbul'dan, İzmir'den, e, Aydın'dan, Denizli'den olsun. Türkiye'nin hemen hemen her tarafından gelen müşterilerimiz de var.
Ne güzel. Hem ulusalsınız hem yerli. Çok iyi. Peki Ramazan Bey, e, bize otelinizi anlatabilir misiniz? City Otel ne zaman kuruldu ve e, bu sektörü seçmenizdeki amaç nedir?
E, bin dokuz yüz doksanda e, yani yurt dışından bu işe kalkıştık. E, yani ailecek, yani burada ben çocuklarımın burada büyümesini istedim. O yüzden e, yani sevdiğim iş, e, bir de yabancı dil bildiğim için e, bir sıkıntım olmadı. Kendim de e, yurt dışında kaldığım için bunların e, kendilerinin yaşantılarını, özentilerini, bir de benim burada onları bizim Türkiye'yi anlatmam, yani tarihimizi, kültürümüzü bizi daha iyi anlamaları için e, yani bir, bir görev gibi bir şey kendime e, şey yaptım yani.
Çok güzel düşünmüşsünüz. Tam bir aile reisinin düşüneceği şekilde. Peki e, Ramazan Bey, bu sektöre başladınız, buraya yerleştiniz, çocuklarınız, aileniz burada olsun istediniz. Peki şu an otelde çalışanlarınız mı fazla yoksa bu otel bir aile şirketi mi?
Aile, yani otelimizde çalışanlar da, e, personel de var ama genelde kendimiz çalışıyoruz. Çocuklarım çalışıyor. Kızım, oğlum, gelinim. Yani her şey kendimizin elinde.
Peki e, müşterilerinize sunmakta olduğunuz hizmetlerden bahsedelim. Çok güzel, çok geniş bir otel. Aynı zamanda e, çocuktan tutun, engelli e, gelen misafirlerinize kadar herkese bir kolaylık sağlamışsınız. Herkese ait bir çalışmanız var. Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Otelimizde bütün yani müşterinin istediği her hizmet var. Burada odalar zaten oda kahvaltı olarak e, genelde. Ama yeme, e, mutfağımız da var. E, restoranda yani barımızda, içkisi de, eğlencesi de arka tarafta havuz kısmında. Yani bir gelen e, müşteri sabahtan akşama kadar eğlenecek. Yani hiç e, bir sıkıntısı olmayacak. Her şeyi biz temin ediyoruz.
Bu e, hizmetler oldukça geniş çaplı. E, tabii böyle büyük bir yerin bu kadar iyi e, müşterilerinin olması, hem yurt dışına hem yurt içine hitap ediyor olmasının sebeplerinden biri de sizin samimiyetiniz anladığım kadarıyla. Peki e, bu otelde devamlılığı sağlayabilmek için Temizlik bakımından olsun, servis bakımından ve güler yüz bakımından olsun. Çok iyi bir e, ekibiniz var, çok iyi bir aileniz var, çok misafirseversiniz. E, peki e, otelinize gelen müşterileriniz bir e, konaklama sırasında günlük tur tarzında bir e, aktivite isterlerse bu konuda neler yaparsınız? Neler, hangi organizasyonları düzenlersiniz?
Biz acentaya bağlı olduğumuz için bu konu, bu konu zaten e, turlar satılıyor. Bunlar Efes olsun, Meryem Ana olsun, Pamukkale, e, Türk Gecesi. Bütün yani müşterinin, yabancının istediği her istek istediği temin edebiliyoruz. E bizim otelimize de her gün yani beş yıldız otel neyse her gün temizlik oluyor. Hijyenik olayı biz zaten e, kendimiz yani yurt dışında kaldığımız için daha da çok önem veriyoruz. Yani e, müşteriler zaten e, yani şeylerde internette yazarlar. Herhangi bir sorunumuz olsa bizi de oradan bildirirler. Ama hijyenik konusunda, temizlik konusu bizim için yani en önde gelenlerden.
İlk baştaki ilkeniz temizlik, daha sonra müşteri memnuniyetiniz. Çok güzel. Peki otelinizden bahsedelim biraz. Bu otel kaç yılında e, kuruldu? Yani kaç yıldır bu oteli işletiyorsunuz ve başta neydi? Şimdiki zamanda neler yaptınız bu zaman aralığında?
Ee, anlattığım gibi otelimiz yani bin dokuz yüz doksanda başladık. Ee, pansiyon olarak başladık. Ee, sol kısmı pansiyon, sağ kısmı otel olarak şu anda aynı devam etmekteyiz. Ee, aile yeri dediğimiz gibi e, şu anda bütün yani müşterinin istediği yani ne varsa kültürel olsun, sağlık olsun, e, yani bu, ne bileyim yani aklına gelen her şeyi e, müşteriye temin edebiliyoruz.
Peki e, Ramazan Bey, bayağı geniş çaplı çalışıyorsunuz siz. E, müşterilerinize çok önem veriyorsunuz belli ki. Onlar da sizden bu önemi gördükleri için sürekli olarak sizi tercih ediyorlar. Peki e, müşteri portföyünüzü söylediniz. E, genellikle yurt dışından e, misafirlerimiz var diye. Peki yurt dışından gelen misafirlerimize Türk kültürünü tanıtmak için neler yapıyorsunuz?
Evet, ben de kendim e, çocukluğumdan beri yurt dışında kaldığım için onları daha iyi anlayanlardan birisiyim. Buraya geldiklerinde kendi kültürümüzü anlatmak için e, yani elimden gelen gayreti gösteriyorum. Bunlar da e, yani bizi e, nasıl diyeyim size, ya bir yurt dışındaki ya, yabancılar bizi buraya bir Arap ülkesi gibi benzetiyorlar. Ama biz buraya geldiklerinde öyle bir şey olmadığını görüyorlar. E, benim şu anda buraya gelen üç jenerasyon e, müşterim var. Bunlar da e, yani burayı sevdikleri için bizim daha misafirperver, daha ailecek, aile bağlarımız sağlam olduğundan yani bize de özentileri e, gibi bir şey gibi geliyor bana.
Benim yani elimden gelen bütün kültürel, tarih, her şeyi anlatıyorum. Yani en azından onlar da buradan gittiklerinde bilinçli olarak kendi vatandaşlarını, vatanını geri dönüyorlar.
Yani siz tamamıyla e, müşteri memnuniyetinden kaynaklanan reklamın daha sağlam olacağını düşünüyorsunuz. Bu yüzden de müşterilerinize ağırlık veriyorsunuz.
Evet, yani bunları güvence verdikten sonra yani ge- gelmemeleri mümkün değil. Yani her sene en azından iki sefer, üç sefer gelen insan, müşterilerim var. Ya bunlar bizden bir aile gibi oldu. Yaptığınız e, görüntülerde görebilirsiniz yani. Hepsi yani hitaben ismimizi söyleyerek, yani bizi severek, sayarak gelirler, giderler yani.
Peki Ramazan Bey, ben e, verdiğiniz hizmetlerin bedelini öğrenmek istesem sizden her ay için ya da her sezon için farklı ücretler mi uyguluyorsunuz? Yoksa sabit bir ücretiniz mi var?
Ya e, ajantalarla çalıştığımız için sezon sonu, sezon başı ve sezon ortası diye fiyatlar ayrılıyor. Şu anda e, oda fiyatlarımız yani yerli ve yabancı ayırdığımda bir şey yok. Biz yerli müşteriye iki kişi oda kahvaltı altmış lira pansiyon kısmına, seksen lira oda kahvaltı iki kişi otel kısmını alıyoruz.
Çok güzel. Burada e, çok hoş bir bar kısmı var. Mutlaka izleyenlerimiz arkamızda bu dekoru görmüşlerdir. Peki e, bu bar kısmı sadece yaz eğlenceleri için düzenlenmiş bir yer mi? Yoksa kış eğlenceleri için de ayrı bir e, bölümünüz var mı?
Evet, burası yaz için hem arkada havuz olduğu için e, buraya daha uygun oluyor. Ya, e, kış günlerde içerideki barımızı kullanıyoruz.
İçeride de var yani büyük bir barımız var. Çok güzel. Yani e, açık restoran, kafe şeklinde kullanıyorsunuz burayı. Peki e, müzikli eğlence düzenliyor musunuz? Neler vardır bu müzikli eğlencelerin içinde?
Evet, haftada bir eğer müşteri e, kalabalık olursa Türk gecesi düzenliyoruz. Onun yanında müşterilere dansöz e, getiriyoruz. Rap, rap dansçıları getiriyoruz. E, yılan yılandan dans eden e, bir dansözümüz var. Onlar gelir. Bir de e, kaşıkçı, e, Konyalı bir vatandaş burada e, kaşık oyunları oynar. Yani bir Türk gecesi havasında müşterileri eğlendiriyoruz.
Türk kültürümüzü de tanıtıyorsunuz. Bu arada farklı batılaşma üzerine yapılan müzikleri de, eğlenceleri de bunun içer- içerisine dahil ediyorsunuz. Bizde ayrım yok yani, doğru mu?
Yok, aynı. Kendi müziklerini bilen Türk gecelerinde koyduğumuzu en sonunda e, söyleyebilirim yani.
Peki e, Türk kültürümüzü tanıtırken bizim belli başlı e, Türk yemeklerimiz vardır mesela, bir yaprak sarması, çiğ köfte, içli dolma. Böyle ikramlarınız olur mu misafirlerinize?
E, tabii biz e, daha dün e, müşterilerle beraber e, yaprak sarma yedik. Sordular ne bu diye. Onlar da e, aşağı yukarı e, yurt yani kendi memleketlerinde yabancı çok olduğu için e, biliyorlar. Ama bizim buraya gelen zaten meze türlerinin hepsini tanıtıyoruz. E, yemeklerimizde biliyorlar. Onların istediği e, istediği şekilde biz kendi kültürümüzden olan yemekleri de onları tanıtıyoruz.
Ne güzel. Ee, şu an karşımızda Ramazan Bey'in konukları var ve kendileriyle muhabbet etmek isteriz. Tabii ki kendileri yabancı oldukları için rehberimiz Ramazan Bey olacak. Ee, böyle bir konuşma yapmamızda herhangi bir sakınca yok değil mi?
Konuşabiliriz tabii.
Peki. O zaman sizin rehberliğinizi bekliyorum. Buyurun.
Buyurun. Siz sorun.
Siz soracaksınız Ramazan Bey.
Ee, ze willen weten uh, ja, waarom jullie hier komen.
Voor de gezelligheid.
Ja, eğlence için geliyoruz. Tatil için.
Peki e, otelinizin hizmetlerinden memnunlar mı?
Zijn jullie tevreden over hier?
Jazeker.
Evet diyor.
Derecelendirirsek?
Als je punten zou willen geven?
<laughs> Negen.
dokuz, dokuz veriyor.
dokuz.
Dokuz buçuk olsun diye on olmaz.
Süper. <laughs> Çok da eğlenceli insanlar. Ee, ben çok beğendim. Geldiğimden beri herkes güler yüzlü ve bu gerçekten size yansıyor. Sizden yansıyor diyelim biz ona.
Ben bu müşterileri yirmi, yani yirmi beş senedir tanıyorum. Yani yurt dışından, Hollanda'dan bile tanıyorum yani. Ay, çocukluklarını biliyorum. <laughs>
Peki e, yerleşik müşterileriniz var mı? Yani buraya gelip sizin sayenizde Türk kültürünü seven, Kuşadası'nı seven ve buraya yerleşen müşterileriniz var mı?
Ortalama yirmi aile burada şu anda ikamet etmekte.
Sizin sayenizde. Ee, gördüğümüz gibi biz Türk kültürüne yabancı insanları da kazandırmayı başarabildik ve bu gerçekten çok güzel. Ramazan Bey sayesinde diyelim artık. Peki e, Ramazan Bey, otelinize ait mutlaka çok güzel vizyonunuz vardır. Bunca güzel hizmetten sonra vardır mutlaka. Ee, öğrenebilir miyiz? Vizyonunuz nedir?
Ya vizyonum benim e, kendi kültürümüzü yabancılara aktarmak. E, yani bu sayede para kazanmak. Ama e, nasıl diyeyim? Bizim kendimiz güler yüzlüğümüzü, misafirperverliğimizi bunlara e, aşılamak.
Güzel. Peki e, bu tarihten sonra bugünü hayatınızın bir dönüm noktası olarak kabul edersek e, daha ne gibi gelişmeler yapacaksınız? Geleceğe dair planlarınız nedir ve ileriki dönemlerde City Otel nerede olmalı?
Yani benim umudum çocuklar tabii devam etmeleri. Yani ben buraya kadar getirmişim. Bundan sonra da tabii muhakkak biz ailecek devam edeceğiz.
Aile şirketi olduğu için devrim e, önümdeki kuşağa diyorsunuz. Çok güzel.
Peki e, artık sohbetimize, röportajımıza son verirken sektörün aynası izleyicilerine söylemek istedikleriniz var mı? Nelerdir?
Hepinize Kuşadası'nı beklerim. E, Kuşadası e, yani bir yerli yabancı ayrımı diye bir şey yok. Yani kültür açısından e, yani e, deniz, kum her şey var burada. Eğlence var. Her akşam gidip istediğiniz kadar eğleneceğimiz yerler var. Efes Meryem Ana aynı zamanda çok yakınımızda. E, Selçuk Şirince olsun. Ya etrafta o kadar kültüre meraklı, o, merak edeceğiniz çok şeyler var ki bekleriz.
Evet, e, ben bu güzel sohbetimiz için çok teşekkür ediyorum size Ramazan Bey. Tanıştığıma da ayrıyeten memnun oldum. İnşallah e, bir sonraki dönemlerde müşteriniz olarak gelmeyi çok istiyorum bu otele. Tabii siz de isterseniz. <laughs>
Tabii teşekkür ettim. Ben de memnun oldum e, bunu belirttiğiniz için. Tabii bekleriz yani. Herkesi bekleriz. Size her zaman başımızın üstünde yeri var.
Peki, çok teşekkür ediyorum Ramazan Bey ben size. Evet, Sektörün Aynası izleyicileri, bugün Ramazan Bey'e konuk olduk ve kendisiyle çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Ve Kuşadası'na gelen herkesin mutlaka Ramazan Bey'in oteline uğramalarını tavsiye ediyorum. Çünkü burası gerçekten A'dan Z'ye herkese dört dörtlük hizmet sunan ve e, güler yüzlü hizmetinin dışında samimiyet sunan bir e, işletme. Bir sonraki programımızda yeni sektörlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.